Yabancı karı için geri sayım başladı, son tarih ise 2 Ekim. Türkiye'deki kripto borsaları için geri sayım başladı. Yabancı kripto para platformlarının Sermaye Piyasası Kurulu'ndan, SPK, 2 Ekim tarihine kadar faaliyet izni alması gerekiyor. Ayrıntılar işte sizlerle. Kaynak para durumu şimdiye kadar 80 kurumun, Sermaye Piyasası Kurulu'ndan, SPK, başvurduğu bilgisine ulaşılırken, faaliyet iznine başvurmayan kurumların ise bazı hizmetleri söz konusu tarihten itibaren sonlanacak.
Faaliyet izni alınması gerekiyor.
Türkiye'de kripto para piyasalarını düzenleyen Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun 2 Temmuz'da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
İlgili kanun kapsamında kripto piyasalarını düzenleme yetkisi SPK'ya verilirken, bu alanda hizmet sunacak platformların da kuruldan faaliyet izni alması gerektiği kararı alındı.
Söz konusu düzenlemeyle beraber, Türkiye'de yerleşik kişilere hizmet veren yabancı kripto para platformlarına buradaki faaliyetleri için 3 aylık geçiş süreci tanınırken, Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Dr. Pınar Çağlayan Aksoy, Türkiye'de yerleşik kişilere yönelik faaliyet gösteren ve faaliyet izin için başvurusunda bulunmayan yurt dışında yerleşik platformların söz konusu hizmetlerini 2 Ekim'e kadar sonlandırması gerektiğini belirtti. Aksoy, yurt dışında yerleşik platformların, Türkçe internet sitesi oluşturma ya da tanıtım ve pazarlama faaliyetlerinde bulunma durumlarından birini gerçekleştirmesinin ülkedeki kullanıcılara yönelik faaliyet gösterdiğinin kabulü olacağını dile getirerek şu detayları aktardı. Aksoy, belirtilen tarihten sonra Türkiye'de yerleşik kişilere yönelik faaliyette bulunmaya devam edenler hakkında, kanunun izinsiz kripto varlık hizmeti sunulmasıyla ilişkin hükümlerinde yer alan yaptırımlar uygulanacağını belirtti.
Beyan eden kuruluş sayısının 80'e ulaştı.
SPK bu alanda faaliyette bulunacağını beyan eden kuruluş sayısının 80'e ulaştığını, düzenlemeleriyla olumlu olduğunu ama ikincil düzenlemelerde izlenecek ilke ve kuralların büyük önem taşıdığının altını çizdi. Söz konusu düzenlemenin son derece somut ve ayrıntılı olduğuna dikkat çeken Aksoy, katı ilke kararlarına doğru bir gidişatın söz konusu olduğunu ifade ederek, bir taraftan kanun değişikliğinde öngörülen görevleri yerine getirirken, diğer taraftan konuyla ilgili yeni mevzuat oluşturmaya çalışıyorlar dedi.